Ben arabayı bırakıp geliyorum.
Ya bunlar bayağı huzur evine geldiler. Ne alaka ya?
Bir dakika ya, bu adam şey değil mi? Hani karısı vefat etmişti. Bu hmm, uyuşturucu operasyonunda çıktıkları evin oradaki. Hatırladın mı?
Demedim mi, deme demedim mi?
Kandemir abi neyiniz oluyor bu amca?
Babamın asker arkadaşı Kıbrıs gazisi. Karısını yeni kaybetti. Bir mevlüt okutalım dedik.
Hoca gelmeden biz kendimiz okuyalım dedik.
Kızım sende ne hafıza var be. Mevlüt falan da okutmuşlardı değil mi? E şimdi huzur evine mi yatırmaya geldiler? Ne yapıyorlar? Ne, ne? Enteresan yani ha.
Vallahi ben çözemedim bunları. Nasıl bir yapılarsa artık.
Anlarız.
Abi Firuz biz buradayken gelmez değil mi?
Sıkıntı yok, hala evinde.
Firuz'un da mekana bak, mekana. Yemin ederim şeytanın aklına gelmez ya.
Kendini şeytan zannediyor ama bulduk yerini. Çocuklar, hadi hata istemiyorum. Bir an önce bitirin bu işi.
Dedem. Dedeciğim. Dedemize sahip çıkalım.
İşte huzur evine yatırınca sahip çıkmak olmuyor ama.
Şş, hacı ihtiyar gibi bak, cin gibi bakıyor ya.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Ya biz dedemizi yatırmak istiyoruz da bize yardımcı olur musunuz?
Anladım hanımefendi ama bu saatte kayıt alamıyoruz.
Ee...
Çok güzel konuştun. Ee, ne yapalım peki? Ee, kayıt alamıyorsunuz diye. Sokağa mı alalım atalım dedemizi? Ne yapalım?
Evinize götürün bu gecelik.
Ama gitmek istemiyor yani. Hiçbirimizin evine gitmek istemiyor.
Tiksiniyor bizden ya vallahi. Böyle torunluktan morunluktan her şeyden reddetti.
Evet. Biz de kıyamıyoruz. Baksanıza ama nasıl kıyılır mı ki buna?
Hadi yine dediniz diye bir daha deneyelim. Bak dedeciğim, ortamı gördün. Hadi gel evimize dönelim.
Mirasımı istiyor bunlar. Ben sizinle değil, hiçbirinizin evine gelmem. Mirasımı istiyor bunlar.
Gerçekten yardımcı olamam.
Ya Coen kardeşler haklıymış. Bak ihtiyarlara yer yok.
Bacıcım, abla bacıcım. Ne yapalım? Dedemizi yokuş aşağı bırakalım, sokağa mı atalım? Vallahi bir dedeciğim deriz sana çok üzülürsünüz arkadaşlar.
Dedeciğim! Ya bırakın be. Ben gelmem dedim size. Burada kalacağım. <laughs> Var ya kızım, bunlar benim altın dişimi bile söktüler.
Yok yok, o süt dişiydi, yanlış hatırlıyor. Ablacığım şöyle söyleyeyim, bak gözlerdeki inanca. Biz kayıt yaptırana kadar buradan ayrılmayacağız.
Aynen öyle.
İyi tamam tamam. Amca sandalye tepelerinde helak olmasın. Bu gece bizde yatsın. Yarın sabah prosedür neyse onu işletiriz.
Çok teşekkürler.
Şöyle.
Gel dede.
Abi dedeyi kabul ettirdik. İçerideyiz Kandemir abi.
Belki sana şimdi bir yetmişlik Grand Nadir çakarız burada ha. Belli mi olur? Gel.
Dayım gelmiş. Dayım. Çekil lan. <laughs> Dayım gelmiş benim.
Dayım, benim dayım. Ay dayım dayım. Hoş geldin dayım.
Esra, ben içerideyim. Arabada kal, gözünü kırpma, tamam mı? İyi hadi. Ee, kolay gelsin. Asayiş Büro, Komiser Ceyhun.
Buyurun.
Ya bu az evvel içeriye bir aile geldi. Bir ihtiyar adamla beraber. Ne istediler sizden?
Ee, yanında ihtiyar adam vardı. Onu işte huzur evine yatırmak istiyorlarmış. Arkadaşlarım da şu an onlarla ilgileniyor.
Anladım. Tamam, sağ ol.
Oy didesinin golü. Hiç sıkılmayacakmış burada. Hop bidik didime, hop bidik didime.
Dedeciğim, canım benim, biz seni hep görmeye geleceğiz, tamam mı? Ah benim dedeciğim.
Walt Disney gibi yerde de zaten çok eğlenceli.
Dayı, dayı. Hadi beni gezmeye götürsene ya.
Bak dedeciğim ne olur gözünü seveyim. Bizim bir ton işimiz gücümüz var be.
Ama gidelim ya, ne olur ya. Ha, parka gidelim, kaydırak kayalım. Ha?
Tamam dur gideriz, ağlama ya.
Gidelim tabii ya. Ben sıkıldım burada ya. Ha? Gidelim mi?
Gideriz gideriz.
Parka.
He he.
Dayı ya. Ben bugün dört kere kaka yaptım.
Allah! Aferin benim yerime. Tak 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 tak. Aslan yeğenim benim. Aslan yeğenim benim. Aslan yeğen.
Ne yapıyorsun? Niye kaptırdın kendini ya? Gizli odaya girmemiz lazım.
Ne yapayım dayı diyor bana, ne yapayım?
Oğlum gidip kaynamamız lazım içeri bir şekilde ya.
Tamam tamam. Şişt, dedeciğim hadi bakalım. Sen birazcık dinlen, bizim işimiz var.
Ama nereye sen nereye dayı? Sen nereye dayı? Beni niye bırakıyorsun dayı? Niye bırakıyorsun dayı beni?
Ay tamam tamam. Gel bakayım. Hmm, yeğen. Bıt. Ağlamak yok. Dayının sözünü dinle bakayım. Tut elimi.
Nereye gidiyoruz?
Hadi. At dağa gidiyoruz seninle.
Hadi. <laughs> Gider biz orada kaydırak kayarız.
Kayacağız kayacağız. Gel sen.
Kayar tabii ya. <laughs>
Sen camdan uçarsın, biz kaçtık.
Tamam, burası bende. Siz çıkın.
Düşüp bir yerini kırayım falan deme ha.
Biz kaçın kura siz koçum?
Ha, kaçın kurarsın Allah aşkına?
kırk altıya bir.
Ha, her şeyde var bir cevabı.
Hadi bakayım hadi.
Karloslar nerede acaba?
Buluruz buluruz.
Hadi bakalım.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Geziyoruz, Atta'ya götür dedin ya.
Burası mı hatta?
Ha, kaydırak bakıyoruz, kaydırak. Nerede bu kaydırak?
Ben buraya kakamı yapabilir miyim?
Hayır ama lütfen gel. Bahadır. Burası lan burası. Şş, bana bak. Sen ara. Ben de dedeyi oyalayayım.
Şş, Karlos beni yalnız bırakma burada ya.
Bırakmıyorum oğlum, buradayım işte. Hadi gel.
Ne yapacağız?
Oğlum, Firuz çıktı çıkıyor lan, çabuk olun.
Abi burası şantaj malzemeleriyle dolu ya.
Dayı, biz buraya niye geldik?
Burada sessiz olacağız, tamam mı dayıcığım? Şş, Bahadır.
Abi bir sürü C D var. Hangisi bizimki bilmiyorum ki.
Ya hadi Bahadır, bulursun bulursun.
Dedenizi yatırdınız sanırım. Beklemenize gerek yok. Yarın gelin kaydını yapın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kardeşleriniz nerede? Az önce iki kişi daha vardı burada.
Aa evet, e, şey onlar heladalar ya. Bir tanesinin kronik bağırsak sorunu var böyle. Nereye gitsek yetişmeye çalışıyoruz hemen şeye ya.
Ee, yani gönül isterdi ki bu trajik gerçeği bilmeyin tabii de. Onlar gelsin, biz de gideceğiz.
Biz zaten kayıt için yarın tekrar geleceğiz.
Tamam.
Ay, ay, ay dayı, dayı kakam geldi ya.
Hüsamettin, gözünü seveyim. Buraya yapmayı mı? Bak ben götüreceğim seni, tamam mı? Lan Bahadır, hadi seni adam altına et.
Bir dakika, bir dakika, geliyorum.
Tamam, tamam. Hüsa- Hüsamettin, Hüsamettin. Bir, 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 bir şey yok. Dur bir dakika.
Şeref Çavuş, seni hatırladım. Sen beni askerde çok kötü dövmüştün. Ben de ne dedim? Eğer seni sivilde bulsam parçalayacağım demedim mi?
Ne yapıyorsun amca ya?
He?
Aa, Hüsamettin, hı, getir bakayım o eli. Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun sen? Niye vuruyorsun ona?
O beni dövdü ama.
Sen gel bakayım buraya. Yeğenimi neden dövdün? Niçin dövdün? Bak ben kızıyorum ona. Sen sakin ol, tamam mı?
Yok.
Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Kaç dağlar.
Kaç dağlar.
Firari dağlar.
Firari dağlar.
Aferin, ne güzel yapmış askerliği. Gel bakalım. Gel. Sol, sağ, sol, sağ, sol. Çık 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 sol.
Ya nerede bunlar? Kandemir abi sıkıştırıyor.
Ya bu Firuz Miruz gelecek. Hadi halledelim şu işi ya.
Aa, geliyorlar.
Çık sol, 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 sağ, sol, çık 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 sol.
Sol. Sol. Sol. Sol, sağ, sol. Sol.
Pardon, siz nereden geliyorsunuz?
Dayımla parka gittik. Parktaydık.
Hüsamettin amca beni biraz gezdirir misin dedi. Ben de ne yapayım, gezdirdim.
Sağ olun, ilgilenmişsiniz. Bunun kafa biraz başka yani.
Hı hı, biraz.
Dayı, ya ben çok sıkıştım ya. Kakam geldi ya.
Dur şimdi dur.
Hadi o zaman biz de çıkalım.
Müsait bir zamanda Hüsamettin amcamı şeye götürün. Tamam. Tamam. Hadi gel öpeyim seni, gel.
Dayı gitme ya. Niye gidiyorsun ya? Ya niye gidiyorsun dayı?
Ay ne olur ağlama ya.
Ben ne yapacağım ya?
Ee, ee, doğru tuvalete. Hadi bakalım. Bir, iki, son iki, üç.
Firuz'un şantaj C D'si abi, orijinaliyle birlikte elimizde.
Artık özgürlüğümüz için hiçbir engel kalmadı aslansınız lan. Yüzümü kara çıkarmadınız koçlarım benim.
Ya şimdi konuşsun bakayım şerefsiz.
Abim kızını da kurtaracağız biz senin. Hiç merak etme sen.
Ay düğünden de kurtulduk abi.
Kandemir abi rakı ısmarlarsın artık ya.
Arkadaşlar eğlenti yarın. Yarenimle size barda muhteşem bir eğlenti düzenliyoruz.
O zaman ben çirkin sesimle ritüele başlıyorum. Son, iki, üç.
Keklik idim vurdular. Ray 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 ray. Kanadımı kırdılar. Ray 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 ray. Aa, ben ne yedim ki annemden ayırdılar.
Nerede kaldın Ceyhun ya?
Ya amcanın bir tanesi tuttu vallahi bırakmadı yarım saat yemin ediyorum ya.
Ee ne oldu? Anlat.
Yok bir şey oldu. Geldiler işte yaşları falan sevdiler, ziyaret ettiler. Ondan sonra kendi yakınlarını yatırdılar. O kadar.
Ceyhun ya biz yanılıyor olabilir miyiz? Ya bak çok basit bir yem attık. Ve yani bunu yemeyecek kadar profesyonel olabilirler mi gerçekten ya?
Esra bilmiyorum ya. Bence bugün yemeseler yarın yiyecekler o yemi ya. Ben bu yem olayının arkasındayım. Ne olur sen de benim arkamda ol.
Ben her zaman senin arkandaydım. Başından beri. Yani tamam sen Nevizadelerle ilgili genelde hep bana bir kızdın. Ama ben hep yani sana bir zarar gelmesin diye. Ondan yani.
Biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?